26. dersimizden merhaba. Bu dersimize 7 ve 8 numaralı alıştırmalarımıza devam ediyoruz. 26. dersimize 7 numarayla devam ediyoruz. Son, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 7 numara son. 2, 3, 4 2, 3, 4 8 numara son. 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4